Arşivimizi açıp baktık. Yenişehir-Bilecik Yolu ile ilgili gelişmeleri onlarca yazıyla kaleme duyurmaya çalışmışız. Örneğin, bir Mayıs iki bin yirmi bir günü yolun öyküsünü şu satırlarla anımsatmışız. Yenişehir-Bilecik arasındaki yolun yapımının başladığını iki bin yedi yılında bu sütunlardan, Mezitler'e alternatif başlığıyla duyurduk. Çünkü bölgenin tek geçişi olması nedeniyle her mevsim trafik yoğunluğu yaşanan, kış aylarında buzlanma nedeniyle kapanan Mezitler'e alternatif olacaktı. Ayrıca, sanayi yakınlığı yanında, Yenişehir-İznik-İnegöl bölgesi ve Bilecik tarımsal üretimini buluşturacak, bölgeyi Yenişehir Havaalanı'na ulaştıracak projeydi. Şunun da altını çizmişiz. A K Parti, Bilecik Milletvekili ve Yerel Yönetimler Başkan Yardımcısı Selim Yağcı'nın yolun bitirilmesi için çok emek harcadığını, kurum yöneticileri ve müteahhitlerle toplantılar yapıp şantiye ziyaretlerinde bulunduğunu izliyoruz. Nitekim, Yağcı'nın çabaları ve özellikle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan aldığı destekle bu bölgeden karayollarının iki bin yirmi bir yatırım programına giren tek yol oldu. Kuşku yok ki, Bursa'nın önemsediği dağ yolu bile genel bütçe toplamı içinde geçtiği için bu yılın ödeneği bilinmezken, Yenişehir-Bilecik yolunun programa girmesi Selim Yağcı'nın başarısı oldu. yirmi üç Mart iki bin yirmi ikide de son gelişmeyi aktarmışız. on beş yıldır talihsiz süreç yaşayan Yenişehir-Bilecik yoluyla ilgili sevindirici gelişmeyi, geçen yıl programa aldıran Selim Yağcı duyurdu. Uzun zamandır sabırsızlıkla beklediğimiz Bilecik-Yenişehir yolu yapımı devam ediyor. İnşallah bu yılın sonunda hizmete açmayı hedefliyoruz. Kullanılan yolun zemini de önümüzdeki günlerde düzeltilecek. İşte, Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu, yaptığı inceleme sonrası, on beş yıldır bitirilemeyen kırk kilometrelik yolun, iki bin yirmi iki sonunda açılacağını açıkladı. Umarız bir daha aksaklık yaşanmaz. Bilecik tarafında altı nokta bir kilometre tamam. Açıkçası, iki bin yedide başlanan kırk kilometrelik Yenişehir-Bilecik yolu ile ilgili Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu'nun açıklamalarıyla umutlandık. Dedi ki, Bilecik il sınırlarında kalan on altı virgül bir kilometrelik kısmın bugüne kadar altı virgül bir kilometresini bölünmüş yol standardında hizmete açtık. Projede bu yıl iki virgül beş kilometrelik bölünmüş yol ve kalan kısımları tamamlayacağız. iki bin yirmi iki yılı sonuna kadar da Bilecik Yenişehir yolumuzun tamamını bölünmüş yol olarak hizmete açacağız. Cumhurbaşkanı için bu kez Ağustos'un ilk haftasına planlama yapılıyor. Erteleme ilk değil. Örneğin, yirmi Kasım iki bin yirmi bir günü gençlik buluşması için Bursa'ya gelişinin programa alındığını yirmi dört Ekim günü duyurduk. O buluşma bahar aylarına ertelendi. Ardından, uluslararası diplomasi gündemi yoğunlaşınca iki Temmuz için Gökdere'de miting planlandı. NATO zirvesi ve asgari ücret artışı sonrası mesaj mitingi özelliği kazandığı için önemi artan Bursa mitingi anında belediyeler ve kamu kurumlarının çok sayıda açılışı programa eklendi. Yine, Bursa'ya değer katanlar ödülleri ile kırk dokuz fabrika açılışını da G U H E M'den yapması planlandı.
Ne var ki, törene ve mitinge saatler kala Cumhurbaşkanı Erdoğan I N programı ertelendi. Dün, Ankara'daki dostlar, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeni Bursa programı olarak Kurban Bayramı'ndan üç hafta sonra, Ağustos ayının ilk haftasının düşünüldüğünü söylediler. A K Parti teşkilatları tatbikat yapmış gibi oldu. Kuşku yok ki, cumartesi sabahı, törenler ve mitingin başlamasına saatler kala Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan I N gelemeyeceğinin açıklanması hayal kırıklığı oldu. Fakat, gerçekleştirilemese de, A K Parti teşkilatları için tatbikat özelliği var. Çünkü, seçim dönemine girerken toparlanma ve saha çalışması yapmış oldular. Özellikle ilçeler mitinge katılım ölçüsü bakımından da kendilerini test ettiler. Genel bütçedeki vergi gelirleri artışları, belediyelerin gelirini de arttırdı. Açıkçası, cebimizdeki paranın planlamasını yapamadığımız ve hesabın hep şaştığı süreçte, anlamadığımız ekonomi üzerine yorum yapacak değiliz. Ancak, bir yandan etiketlerdeki artış, yaşamı pahalılaştırırken, artan vergi gelirleri daha farklı sonuçların ortaya çıkmasını da sağlıyor. Örneğin, Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyelerinin İller Bankası'ndan aldıkları paylar vergi gelirlerine göre belirleniyor. Bugünkü durumda, vergi gelirlerinin artması, hatta elektrik tüketim vergisinin bile artmış olması belediyelerin İller Bankası payının da artması anlamına geliyor. yüzde yetmiş kadar artış sağlayan belediyeler var. Bundan da, inşaat maliyetlerinin arttırdığı, müteahhitlerin ihaleye girmediği, belediye ödemelerinin zorlandığı düşünülen süreçte, belediyelerin yeni ve güçlü kaynak edindiği anlaşılıyor. Demet Şener'den, memlekette İskender pozu. Bursa doğumlu tescilli güzel olan Demet Şener'i kamuoyu, bin dokuz yüz doksan beş yılında Miss Turkey güzellik yarışması ile tanıdı. yirmi beş yıldır da gündemde. Demet Şener, zaman zaman Bursa'da yaşayan ailesini görmeye geliyor. Son olarak hafta sonu geldiğinde soluğu Botanik Park'taki İskender Efendi konağında aldı ve çocukluğunun, gençliğinin lezzetini doya doya yedi. Yavuz İskenderoğlu'nun mumyası önünde de poz verdi.